Allah hayırlar, dualar kabul etsin. Hümme salli hala Muhammedin nedine ya hala Ali ve selli Ümmü ve sellim hala. Allah Ekber, Allah Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allah Ekber, Allah Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah Ekber, Allah Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. İlham. Amin.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. İstakin Allah, estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Gelmişinin geçmişinin niyetine, bütün ölmüşlerimizin ruhuna. Yasin. Allah Ekber, Allah Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Yasin Allah. Amin.
Amin.
Amellerimizi güzel yazsın Rabbim. Amel defterlerinde cehennem kapılarından azap çektiren, azap çekenlerden Ezrail, Ezrail, Azrail, Ezrail, Ezrail'imiz, Cebrail'imiz ilk öldüğümüz akşam, abdestimiz bozulduğu akşam, baygın giden akşamlardan, cennetten, cehennemden korusun. Niyet ettim, niyet eyledim. Kabir kapılarında,
Kısar mısınız?
kabir kapılarında eylettirme, ildirme, kabir kapılarında azap çektirme azaba. Bir gün gideceğiz hesaba. Azap inne kesmu velem velem Kur'an. Kur'an'ımızı bağışlıyoruz. Allah huzurlarında, Allah kitabımızı, Allah huzurlarımızda serbestlik eyle Allah'ım. Selam aldık. Allah'ımızın selamı. Can, canlarımız bedendedir. Ruhumuz, ruhumuz içimizden çıkarak, çıkarak ruhumuz dışarıdadır. Allah'ımızın içinde olabilir. Allah'ımızın yanında Hazreti Peygamberimiz Muhammed'imiz Mustafa Mustafa Allah rızası için müstakin Allah kabrimizde e, dökülebiliriz. Kabir kapılarında eriyebiliriz. Kemiklerimiz dökülebilir. Kimisi cennet kapısında yatıyor, kimisi cehennem kapısında yatıyor. İzraat köprüsünde günah bağışlayanlar, günah bağışlayanlar, zina edenler cehennemlerde yanıyor. Amin.
Amin.
Allah'ım, dur bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi kötü yollardan kurtar. Eğerim kötüsek kötü yollardan Allah'ım sana huzurlarında duruyorum. Allah'ım bizleri cahilsek, cahilsek iyi yollara yönlendir. Allah doğruluktan bizi Rabbim ayırma, azaplara koydurma. Bütün ölmüşlerimizin, gelmişimizin, geçmişimizin sağ kullarımızı kötü yollara koydurma. Günahlarını affeyle. Amin.
Amin.
El ve ellerimiz, gözlerimiz öldüğümüz akşam eller uzadılı, ayaklar bağlı, çenelerimiz sıkılı. Allah'ım bir gün olup cennet cehennem kapıların içinden güller, katran kazanlar, ateş yanıyor azaba. Güller kapısından saçımızın teli ne kadar inceyse, günahımız varsa ateşlerin içinde yanacağız. Günahımız yoksa verdiğimiz nimetler, verdiğimiz sadakalar, verdiğimiz şeyler önümüze çıkacaktır. Annemize, babamıza rekabetçi olarak gideceğiz. Meleklerimiz başımızdan varsa melekler cehennemden alınarak cennet kapılarına gideceğiz. Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Ölmüşlerimizin gelmişinin geçmişinin ruhuna Türkiye'nin bulunsun. Allah'ın bir kötülükler, kötü azaplar vermesin. Allah kavgalar, gürültüler vermesin. Allah'ım kader mahkumlarımızı Allah kurtarsın.
Amin.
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 Şey dağıtabilir miyiz artık?
Atabilirsiniz.
Ne, ne yapacağız?
Şimdi dağıtabilirsiniz kızım, Allah kabul etsin.
Lokumları mı dağıtalım?
Evet, hepsini dağıtabilirsiniz.
Tamam, ağzına sağlık, Allah kabul etsin.